Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün böyle bir giriş yapmak istedim çünkü kendim gececilikten geldim. Ben bir şey sipariş verdim, onu size göstermek istiyorum. Bugün birkaç gün önce bir şey sipariş verdim. Hemen size gösteriyorum. Çok istiyordum ben bunu. W M F Maker. Yani e, Waffle Maker daha doğrusu. Waffle yapıyor kendisi. Tabii biz yapıyoruz. O pişiriyor. Arkadaşlar ben bunu e, benim çoğu şeyim W M F olduğu için bundan istedim. Daha uyguna da var. Karaca'nın, Kütahya'nın, ondan sonra farklı markaların da var. Ama ben bunu tercih ettim. Dedim uyum sağlasın diye e, elektrik eşyalarıma. Böyle hemen açıp size gösteriyorum o zaman. Nasılmış? Şöyle. Evet. Böyle ufacıcık, çok tatlış. Cidden, aa, burası bunun böyle oynuyor. Normal galiba bunun böyle oynaması diye umut ediyorum yani. Evet, böyle görünüyor arkadaşlar. Az sonra waffle yaparken de size göstereceğim inşallah. Böyle. Bunun fiyatı ne kadardı? altmış beş euro. Ee, Türkiye'de de mevcut ama nasıl diyeyim, Türkiye'de daha pahalıya geliyor yani. Yaklaşık yüz kırk euroya mı ne geliyor? Türkiye'de e, Trendyol'da baktım. Yani orada fiyatı aynı olsaydı ya da daha uygun olsaydı oradan alacaktım. Ama bayağı fark olduğu için dedim buradan alıp götürürüm. Zaten devamlı gidip geldiğim için bavulumda da çok yer oluyor. Evet arkadaşlar. Videoya giriş yapmıştım. Ee, o girişi dün yapmıştım. Yani dün cidden gecelikten çıktım. Çok yorgundum. Ee, o paketi açabildim. W M F'ten e, waffle makinesini. Ondan sonra fazla başka bir şey çekemedim. Dün aslında waffle yapacaktık Pelin Nur'la. Ama o kendisi uyudu. Sonra ona da söz verdim diye bugüne attık waffle yapma olayını. Bugün waffle yapacağız. Babam da burger almış. Muhtemelen burger yapacağız. Bakalım yetiştirebilirsek. Öyle. Şimdi bana Instagram'dan devamlı sorular geliyor. Ne soruları geliyor? Gamze, cildin ne, ne yapıyorsun gibisine. Tabii herkesin cildinde olduğu gibi az çok bende de kusurlar var. Siyah noktalar olsun, sonra sivilceler olsun. Çıkmıyor değil, hep çıkıyor. Bu dönem dönem hepimizi sinir ediyor. Beni de aynı şekilde. Ama yapılacak bir şey yok yani. Mecbur insanız. Her, her şey çıkacak, iyileşecek. Hastalanacağız, iyileşeceğiz.
O yüzden e, şimdi ben size ne yaptığımı anlatıyorum. Çok kısa bir işlem. Ben doğal, nasıl diyeyim, cidden böyle çok makyaj yapabilen, becerebilen bir insan değilim. Az çok kendime göre yapıyorum ama em, arkadaşlarım var, cidden çok iyi yapanlar var arasında. Hatta Rukiye beni hep em, bir yere gidecek olduğumda falan o makyaj yapardı genellikle. Ama artık onu da bıraktım. Em, zamanım olmuyor, onun olmuyor, o evlendi, ben evlendim. Gitgeller olmadığı için kendi şeyimde yapıyorum ama cidden çok nadir. Hatta ben makyaj yaptığımda herkes böyle şey der: wow, ne kadar değiştin, yakıştı falan, fıstık gibisine. Ama ben daha çok doğal yönde tercih ettiğim için hoşuma gitmiyor mu? Cidden gidiyor yani. Makyaj yaptım mı, giyindim mi falan, resim çekilmeyi falan çok seviyorum ama yani o çok emek istiyor, zaman istiyor. O yüzden nadir yaptığım bir şey. Ama inşallah onu da yaptığımı size göstereceğim. Şimdi ben daha demin duş aldım. Duştan sonra ne yapıyorum? Yani duşta yüzümü böyle nasıl diyeyim, az çok keseliyorum. Çok büyük yaptığım bir işlem yok. Bebek kremi. <laughs> Bebek kremi sürüyorum yüzüme. Hatta şimdi sizden bir süreyim çünkü daha demin duştan çıktım. Saçımı falan kuruttum. Böyle küçüklükten beri yaptığımız işlem. <laughs> Hemen onu yapalım. Genellikle video çekmeden önce de bunu yapıyorum. Çünkü daha böyle bir fresh duruyor. Herkes diyor neden cildim bu kadar çok parlıyor, güzel duruyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bebek kremimi sürdüm. Maskaramı da süreceğim. Ondan sonra işlemim bitmişti. Ben genellikle ipek kiprik yaptırıyorum bazen, İzne gitmeden önce. Çünkü makyaj yapmama gerek kalmıyor. Ama bu iki dönem yaptırdım. Şu an yaptırmayacağım. Kipriklerim kendi geri yerine gelsin diye. O yüzden o kiprik için böyle yukarıya doğru yapan aletten almak istiyorum. Ee, geçen gün arkadaşım geldi. Ondan denemiştim. Bayağı fark ediyor. Aynen, bakalım şimdi ama olmadığı için sade maskara süreceğim. Maskarayı da cidden yani Almanya'da olanlar, Türkiye'deki olan, bu Türkiye'de de olan bir şey. Bunu kullanıyorum. Çok seviyorum. Çok da pahalı bir şey değil yani burada. iki kırk mı ne? Evet arkadaşlar, bu kadar yaptığım işlem. <laughs> Yani çok absürt bir şey yapmıyorum. O kadar e, temizleme <sighs> Ne deniyor? Ürünleri de kullanmıyorum. Ama inşallah bir gün ona da alışmak istiyorum. Yani kesinlikle iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Böyle yani cildimize ve bakanlar da cidden çok böyle güzel oluyor. Ama nasıl diyeyim, böyle aşırı çok fazla ürün de kullandığımı cildine iyi geleceğini düşünmüyorum. Ben saçlarımı genellikle bebek şampuanımla yıkarım. Yüzüme de fazla bir şey sürmem yani, daha kötü olmasın diye. Öyle, şimdilik böyle bir işlem yaptım. Yaptığım bu kadar. Arada da ruj sürüyorum. Böyle çok az nokta yapıyorum. Çok az renk gelsin diye. Yaptığım bu kadar arkadaşlar. Ee, ne diyecektim? Unuttum. Arkadaşlar ne diyecektim ben ya? Önemli. Ha, mesela kaşlarımı aldırıyorum. Aldırmak zorundayım ben. Çünkü normalde ben tek kaşım. Yani küçükken öyleydim. Hatta Instagram'da küçüklük bir resmim var. Orada belli oluyor. Ama kaşlarımı aldırırken de cidden üst üste aldırmamaya bakıyorum. Küsmesinler diye. Çünkü biliyorsunuz böyle mesela delikler oluşuyor. Küçük küçük yukarıya doğru. Ben genellikle aldırıyorum. Aldırdıktan bir ay, bir buçuk ay sonra tekrar aldırıyorum. Genellikle ortasını kendim alıyorum zaten. Oralarını da şey yapıyorum yani geri uzasın. Uzadı mı da bence kötü durduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Doğal olmasını da seviyorum. Hatta bazen sade ortasını aldırıyorum. Diğer taraflarını bırakıyorum. Böyle arada uzasın ki ölmesinler diye. Çünkü bu sorununu çok yaşayanlar var. Devamlı aldırıp geri uzamaması gibi. O yüzden onunla dikkat ediyorum yani. Öyle genellikle doğallıktan yanayım. Ama e, süsü püsü makyajı da sevmiyor değilim yani. Yapabildiğim sürece yapmaya çalışıyorum. Ve iyi yapanlar çok var. Mesela Rukiye'yle inşallah makyaj videosu çekeceğiz. O bize o detayları gösterecek. Ben o kadar beceremiyorum. O daha iyi bu konuda. Öyle. O zaman az sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi yani ertesi gün oldu. Bugün yine bir paketimiz geldi. Herkes de az çok olan bir şey. Yani şu aralar çok alınıyor. Bu paketimizi ben kendime alacaktım. Annem dedi ki bana bir sipariş ver, bir bakalım nasıl diye. Çünkü yağsız pişiriyor. Çoğu şeyi az yağ kullanılıyor. O yüzden ilk anneme sipariş verdik. Eğer güzelse ben de alacağım kendime. Annem dedi ki ben beğenmezsem sen götürürsün <laughs> diye. Ama beğenilmeyecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü cidden herkes çok sev sevdiği için. Aynen, şimdi sizinle bir paketi açacağım. Cidden çok heyecanlıyım. Çok seviyorum böyle paketi açmayı. Aşırı hoşuma gidiyor. Yeni bir şey geldim böyle o günü kurtarıyorum yani. Dım.
Böyle. Ay çok güzel duruyor. Anne ne ağır kız bu. Sen bunu bana verme. Arkadaşlar burada bunu biz kaça aldık? doksan altı euroya aldık. Türkiye'ye bakarak cidden daha uygun. Türkiye'de euro yani e, çarptık mı bilene daha pahalıya geliyor orada. O yüzden buradan aldım. Yani ben de muhtemelen alırsam buradan alıp götürürüm. Böyle nasıl diyeyim, büyük parçalar götürdüm mü kendime daha fazla bir şey götüremiyorum. Aynen. Böyle bir teli var. Ay beyaz olması çok güzel bir de ya. Hemen bir şey pişirek içinde biz. <laughs> Şurada dolapta pişecek bir şey. Ben şimdi hemen deneyeceğim. Akşama mı deneyeyim? Burgerleri bunda mı yapsak? Aslında babam bahçede istiyordu. Arkadaşlar gördüğünüz üzere böyle çok güzel. Almadan önce Beyza'ya da sordum. Beyza dedim alayım mı dedi. Kesinlikle al dedi. Çok işe yarıyor diye. Evet böyle. Evet arkadaşlar, şimdi annemden alışverişe çıktık. Zekmülla'ya çıktık. Böyle mobilya olan yer, yani e, mutfak eşyası, mobilya hepsi var. Ama bir tava alacağız galiba. Başka bir şey bulamadık. Öyle. Biraz size buraları göstereyim o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi alışverişten geldik. Üç parça aldım. İkisine bayıldım. Üçüncüyü de annem al dedi. Size hemen onları gösteriyorum. Onları giderken Ankara'ya götüreceğim. Evime uyduğu için. Arkadaşlar birisi bu. Bunu on euroya aldım. Ee, ya aslında bundan daha uygun olanları da var ama ben siyah kumlusunu çok aradım ve şu an görür görmez aldım yani. Dedim bu fırsat bu fırsat gibisine. Böyle çok güzel. Bir de bunu aldım.
Bu da fiyatı uyguna geldi bana. Alayım dedim. Evime uyuyor, siyah ve cidden böyle bir şey istiyordum. Bunu da sekiz euroya aldım arkadaşlar. Üçüncü parçamı da hemen bulup getiriyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü parçam da bu. Bu otuz eurodan on beş euroya düşmüş. Cidden çok kaliteli bir tavaya benziyor. Böyle orta boy, çok büyük değil, çok küçük değil. Bayağı güzel yani. Bunu da annem, hem annem kendisine aldı hem ben kendime aldım. Yani bayağı kullanışlı olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, dün babamın canı hamburger çekmiş. Şu an hamburger hazırlıklarına başlıyoruz. Bunu da size az çok göstereceğiz. Yeni aldığımız makinede yapıyoruz etlerini, pomesleri falan her şeyi orada yapacağız. İlk defa deniyoruz. İnşallah güzel olur. Acayip heyecanlıyım. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an e, hamburgerin karamelize soğanını yapacağım. E, yağın içine soğanları doğradım. Ondan sonracığıma biraz şeker ekleyeceğim. Onun karamelize olmasını bekleyeceğim. Yani pişmesini. Öyle. Hamburger ekmeğimi abimiz aldı geldi şimdi. Böyle barbekü sosu da aldı. Ben bu barbekü sosunu e, soğanın içine az koyacağım.
Beni bekle.
Halacığım tamam, sen babam barbekü sosu aldı de.
Barbie, babam Barbie sosu aldı.
Evet, hamburger yapıyoruz de.
Hamburger yapıyoruz. Tschüss.
Tschüss. Evet arkadaşlar, hamburgerlerimizi de az sonra koyarken göstereceğim. Waffle yapacağız. Biraz düzensiz bura. Çileklerimiz var, waffle'imiz var. Abim ananas almış. Burada em, Heidelbeeren var. Türkçesine onu bilmiyorum. Bir de muzumuz var. Hepsi yaparken göstereceğiz size. Evet arkadaşlar, biraz barbekü ekliyorum. Böyle. Onu soğanla bir biraz kızartacağım. Böyle açıyoruz. Evet, şimdi de hamburger etlerimizi koyacağız. Arkadaşlar şimdi hamburgerlerimi bölüyorum. Daha da... Anam bunlar bölük. Oha! Meral abla bunlar bölük mü? Arkadaşlar böl bölmüyorum çünkü bölükmüş. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane hamburgerimizi sizin için hazırlayacağız. Sonra biz hep bir yapıp yiyeceğiz. Ben barbeküyü çok sevdiğim için böyle biraz barbekü koyacağım. Birazdan fazla oldu bu ama olsun. Abim çok seviyor, ona veririm. Aynen. Peynirimiz eridi.
Alıyorum. Hamburgerimizi koyuyoruz. Üstüne yeşilliğimizi koyuyoruz. Bu karamelize soğanımızdan koyuyoruz. Böyle. Bir de turşu biberimiz. Bitti. Afiyet olsun.
Baba ya. Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Waffle yapıyoruz.
Ne yapıyoruz? Waffle yapıyoruz. Neden? Çünkü yeni waffle makinesi aldık ve çilek aldık, muz aldık. Değil mi?
Evet.
Hı.
Waffle'leri böyle içine şeyleri koyuyoruz.
Evet.
Önce yumurta, sonra tuz, sonra un,
Tuz koymaz, şeker. O zaman başlıyoruz.
şeker. O zaman başlıyoruz.
Şimdi Pelin Nurcuğum, ben sana veriyorum, sen koyuyorsun, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar biz çok olduğumuz için biraz fazla malzemeyle yapıyoruz. Böyle dört tane yumurta
Evet.
koyuyoruz. Dök halacığım. Evet.
Yumurta.
Ondan sonracığıma şekerimizi koyuyoruz.
Nasıl? Evet.
Ondan sonracığıma vanilya sukamızı koyuyoruz.
Hepsini koyacağım.
Evet, vanilya şekeri. Onları da veriyorsunuz bana. Evet Pelin Nur Hanım, şu an bunu karıştırıyoruz. Ay yeter.
Kulağım ağrıdı.
Şimdi arkadaşlar iki bardak sütümüzü ilave ediyoruz.
O iyi. Elimi döküldü hala.
Benimkine de döküldü. Bir şey olmaz. Dur öyle yapma. Buradan kamera da görsün. İki bardak sütümüzü ilave ediyoruz. Ondan sonracığıma
Yağımızı.
e, yarım bardaktan biraz az yağımızı ilave ediyoruz.
Ya ben dökeyim.
Dur bir elinden dök. Evet. Sonra bunu çok az böyle makineyi çalıştırmadan karıştırıyoruz.
Yaptım hala.
Aferin halacığım.
Şimdi unumuzu yapıyoruz.
Koyuyoruz.
Koyuyorum.
Kaç bardak halacığım?
Bir bardak.
Hayır, üç bardak un koyuyoruz.
Birinci bardağımız.
Evet.
Evet, ikinci bardağımız.
Çabuk.
Üçüncü bardağımız.
Üçüncü bardağımız.
Oy, eline döküldü.
Dök, bir şey olmaz.
İki kaşık kaşık
Ee, kabartma tozu.
kabartma tozu.
Kıvamı böyle olacak. Okey, şimdi hamurumuzu pişireceğiz.
Çilek.
Benim o zaman sonra yapayım.
Hı.
Bak tamam halacığım. bir, iki, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Hı. Evet. Evet arkadaşlar, waffle'imizin üstünü döşeceğiz şimdi.
Evet.
Bu ilkini anneye veriyoruz. Evet arkadaşlar, waffle yaptık, bitirdik cidden. Yorulmadık değil ama becerdik Allah'a şükür. Ee, aynen çilekli muzlu yaptık. Ananasımız falan da vardı ama cidden yorulduk yani, yemek yaptık bayağı dedik. Onları da bir dahaki sefere inşallah. Bayağı arttı böyle. Ama Tarık falan gelip gittikçe hemen yaparız. Aynen. O zaman bize afiyet olsun. Waffle'leri yedik, burgeri yedik. Vallahi yorulduk. Yemek yap, mutfak temizle, yemek yap, mutfak <laughs> temizle. Pelin Nur yapıyor, mutfağı bırakıp gidiyor. Ondan sonra şimdi yorulduk. Dizi izlemeye başladık. Çay içip Meral ablayla dizi izliyoruz şu an. Videoyu artık burada kapatmak istiyorum çünkü bayağı yoruldum yani devamı gelmeyecek bu videonun. Öyle Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videoya görüşmek üzere.